İşte uğraşlarımın sonunda bu kitabı buldum. Bu kitap çok güzel bir kitap. Ve çok iyi bir kitap. Bu kitabın içinde milyonlarca sır saklı ve onlardan bir tanesi bizim kurtuluş yolumuz. Neyse ki burada kimse yok. Bunun sayesinde kimse bizi durduramayacak. Neyse, çok oyalanmadan alayım bari. Hiç, hiç öyle sanma. İlk önce beni geçmen gerekiyor ha? Dev yumruk, senin burada ne işin var? Gider misin buradan? Bu kitap ilk, ilk, ilk ben buldum. Bu benim hakkım. Bu hiç de senin hakkın değil. Bu kitap ilk alana aittir sersem. Hiç de bile. Sen artık git buradan. Bu kitabı hak etmiyorsun. Hiç de bile. Tam tersine. Bu kitabı senden daha çok hak ediyorum ben. Ve bu sonun sonunda. Oh! Oh! Ha? Bunu kim fırlattı? Öf! Kim fırlattı bunu? Niye yaptı? Ha? Beni kim tutuyor? Ah, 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 ah. Ha? Bunu kim yaptı? Ben yaptım dostum. İyi misin? Ha? Kara delik adam? Senin burada ne işin var? Sana yardıma geldim dostum. Belki de ihtiyacın olur diye. Anladım. Şu kitabı alıyordum ben de. Hadi tamam, onun çözünürlüğünü bozuyorum. Hmm. Tamam. Artık artık bu bizim. İş, işte bu bize ait artık. Vay canına. İşte güçlerim artık bize, bizim kontrolümüzde. Artık kimsenin eline geçemez. Evet dostum, artık senin elinde. Gel dostum. Üf, bir, hemen şu sırrı öğrenelim. Hmm, tamam dostum. Gel bakalım. Kitap. Ş- Şimdi bir de başımıza gizemli kitap çıktı. Hmm. Artık bizi daha zorlu maceralar bekliyor dostlar. Hazırlıklı olsak iyi olacak.